Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki orkidemi göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi ne yaptım? Ondan size şöyle bir bahsetmek istiyorum. Şu orkidem, hepsine baktığım aynı bakımı buna da uyguluyorum. Tamam, bu görümcemin orkidesi. Daha doğrusu ondan benim aldığım, yetiştirdiğim. Sonra da bir ara ona vermeye niyetlenmiştim ya, hani ondan ikizleri alıp da aynı orkidenin bir büyüğünü ben ona verecektim. Ondan ikizleri alacaktım. Neyse derken bir müddet kapıda bekledi. Görümcem götürmeyince ben bunu tekrar içeriye aldım. Neyse. E, ben içeridekilere nasıl bakıyorsam aynı şekilde e, bu güzel kız çiçeğe de aynı şekilde bakıyorum. Ama bu orkidemde şimdi bir sıkıntı var. Yani kökleri bir gün iyi oluyorsa bir gün bir bakıyorum bir durgunlaşıyor. Toprağında bir kurumamazlık bir meydana geliyor. Ama diğerleriyle aynı bakımı yaptığım halde orkide bunu yapıyor ya. Ben dedim yani bu güzellikte bir sıkıntı var. Ne yaptım? Dün akşamdan şöyle e, salatalık parçalıklarını böyle parçalıkları neydi? Parçaladım, böyle doğradım, dibine koydum, tamam mı? Kendisini aldım böyle mutfağa koydum buradaki camın önüne. E, hem biraz serinliği hissetsin dedim, hem de bir bakalım bakalım bir böcek falan var mıymış diye. Şimdi ben size bunu göstermek istiyorum arkadaşlarım. Şöyle gösterecek olursam bakın bir tane salyangoz burada var. Bir tane de şurada. Ee, şu minik şeyin kenarında var. Bakın. Gördünüz mü? Elimi vurmak istemiyorum ama bir salyangoz da orada var. Ve arkadaşlar bir de şu minik minik beneklerin ne olduğunu çözemedim. Acaba bir yumurta mı bir, bir şey mi derken onların da hareketlendiğini e, görüyorum. Şöyle göstermek istiyorum hatta. Bu arada salatalıklar kurumasın diye çok bir damlacık kadar da şey koydum dibine, biliyor musunuz? Bir damla su koydum. Hani salatalığı daha nemli tutsun, bunun kokusuna daha iyi gelsinler diye düşündüm. Hani e, biz patates doğruyoruz bazen. Patatesin kabuklarını falan da koyuyoruz. Hani o da biz bir nevi sebze değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Öyle olduğu için hani onun da kokusuna gelen böcekler çok fazla var. E, şöyle göstermem gerekiyor ki bakın. Şöyle minik minik beneklere bir bakın. Onların da canlı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım yani akşamdan bu yana koydum derken iki tane salyangoz çıktı. Tam bir de yatma saatleri, geç vakitte koydum aslında. Gene iyi çıkmışlar diye düşünüyorum. Şunlara ya. Yani bir de bunları sizlere göstermek istiyorum ki orkidede bir sıkıntı olmadığı halde bakın hani aynı bakım yapıyorum. Hastalık yok, bir şey yok. Köklerimiz niye böyle oluyor diye düşündüğüm şu orkideme aynı şeyi yaptım. Ve biliyor musunuz ben yakın bir zamanda şu çocukların odasında cam önündeyken buna da patates kabukları koymuştum tabağına. Bir sulama zamanında da böyle denk geldi. Aa dedim, ben buna böyle böyle patates kabukları koymuştum ama bir şey gelmemiş demiştim. Şimdi bir tane bir tane de aynen işte buna yaptığım gibi bu orkideye de salatalık doğrayıp koyacağım alt tabağına ki bir böcek falan varsa eğer çıkacak mı çıkmayacak mı bunları şöyle bir görmek istiyorum. Şunları tabii ki de bekletmeyeceğim. Derhal atacağım ki Ee, hani çıkan salyangozlar falan tekrar saksıya <laughs> girer mi korkusu var. Sabah ne oldu biliyor musunuz? Hani çok erken saatlerde video çekmeyeyim diye bir baktım. Bir tane orada şey var. Salyangoz var. İyi dedim, tamam, tam da düşündüğüm gibiymiş. Bir tane gelmiş oraya. Ee, dedim ki biraz durayım sonra tekrardan işte videosunu çekeyim dedim. Orkideyi tekrar üstüne koydum. İşte çay koydum falan fıstık işte böyle kahvaltılık şeyi. E, arası diyeyim sizlere. Kahvaltı hazırladım. Küçük kızım evde. Onu da okula hazırlayacağım ya birazdan ben. Ee, onunla böyle işte kahvaltı için dolandım falan derken geri geldim baktıydım hani video çeksem mi diye. Baktım o salyangoz <laughs> yok. Allah dedim, bu nereye gitti? Baktım yani bu salatalıkları kaldırdım kaldırdım altlarına tekrar baktım derken salyangoz yok ciddi bildiğiniz. Saksının altını falan bile böyle e, telefonun el feneriyle açtım baktım salyangoz gerçekten yok. Allah Allah dedim, şimdi ne olacak? Geri mi içine gitti bu dedim. Salatalığı mı beğenmedi dedim böyle. Her neyse şimdi hani çayı koydum demledim neyse derken kahvaltıya oturduk. Kalktık dedim ben şuna bir daha bir bakayım acaba gelmiş mi salyangoz diye. Bu sefer çiftiyle gelmiş. Hani bazen e, sosyal medyada görürüz ya bir hayvanlar falan bir gelirler işte bir şey verirler falan onun tadını alınca gidip ailesiyle geldiğinden bahsederler ya. Aynı onun gibi olmuş biraz. Bir baktım ki şimdi iki tane birden <laughs> gelmişler. Acaba başka var mı? Şimdi ama onun için de bunun üstüne tekrar koymayacağım. Hani dedim ya bir geldim yoktu diye bunların tekrar saksıya girmelerini istemiyorum çünkü. Hani şu güzelliğime onun için bakacağım bir sıkıntı var mı diye. Devam edelim. Buna bakalım ne kadar böcek çıkacak bilmiyorum. Bu salyangozdan falan ne çıkar bilmiyorum. Aynısını şu güzelliğe de yapacağım birazdan. Bakalım bakalım nasıl gidecek arkadaşlar. Bu arada e, barış çiçeklerimi suladım. Bunlar biliyor musunuz arkadaşlar, kesinlikle eminim ben. Şöyle bahsetmek istiyorum. Lütfen aklınızda kalsın sizin de. Ben aldım led ışıktan da raftan da çok çok pişman oldum arkadaşlar. Hani bir bitkinin yerini sevmesi gerekiyor ve gün ışığının verdiği etkiyi hiçbir şey vermiyor. Vallahi vermiyor. Ben şimdi o led ışığını da kaldırdım. Ne yaptım biliyor musunuz? Antoryumlarım mesela çocukların odasında bir köşeye koydum. Ben daha eski yani geçtiğimiz senelerde tekrar koymuştum da çocuklar küçüklerdi. Antoryum düşürdüler. Antoryum da düşünce böyle mantar oldu falan derken o antoryumu kurtaramadığım için çocukların odasına hani pencereden hariç başka bir tarafa çiçek falan koymamıştım. Şimdi kızlarım biraz daha büyüdüler ya, bakın kızlarım diyorum. Bunlar size emanet. Antoryumlarımı ben buraya koydum. Bakın bunları düşürmek yok dedim. Bu barış çiçeklerini de sevdiklerini düşündüğüm köşe e, gün benim tele, T V'nin yanındaki bir köşem var ya, oraya sehpa koyuyordum falan. Beni takip eden arkadaşlarım bilir. T V'nin yanındaki köşeyi gerçekten sevdiklerini düşünüyorum. Maşallah şu kendine yeniden gelmeye başladı. Bakın yani denedim. Sevmediklerini düşündüm. Sevmediklerini düşününce de yaptığım hatadan vazgeçip led ışıktı, ötekiydi, berikiydi yok yani olmuyor. Evinizin yani aydınlık olması, ben her zaman söylerim ya.
Bildiğiniz nimet nimet. Vallahi bak, hele hele bitki seviyorsanız evinizin aydınlık olması bildiğiniz nimet. Şimdi ondan sonra neyse bu güzelliklerimi aldım. T V'nin yanındaki eski köşelerine koydum. Bunların ikisi de çok şükür daha daha iyiler. Daha da iyi olsunlar inşallah diyorum. Bunların da bugün biraz yaprak temizliklerini yaptım. Böyle musluk altında hafif hafif yapraklarımızı yıkadım. Ee, kendisinde şunu sulamadım. Bu çünkü hala susuz değil. Suyu var gibi görünüyor. Zaten bakıyorsunuz ki toprak ıslak. Şu güzelliğimin toprağı güzel kurumuştu. Onu güzel bol bol suladım. Yapraklarını da yıkadım. Bunu da sadece yaprak temizliğini yaptım. Hem bunları sizlere şöyle bir söylemek istiyorum ki gerçekten led ışık ben yok alışamadım da sevemedim de. Ee, güneşin verdiği aydınlığı vermediğini düşünüyorum da. Bunu da sizlere şöyle bir söylemek istiyorum. Bu güzelliklerimi alacağım. Yine T V'nin yanındaki yerlerine koyacağım. Antoryumlarımı yine çok farklı yerlere yerleştirdim. Dediğim gibi çocuklarımın odasında. Ve şu güzelliklerime gelince orkideler kesinlikle cam önünde çok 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 daha iyiler. Yani evim aydınlık olsaydı diğer yerlerde de iyi olurlardı. Ama benim evim aydınlık olmadığı için cam önünden başka bir yerde e, orkideler için düşünülemez. Bunu kesinlikle anladık. Cam önüne de hepimiz de alışmışız. Aynen de bakımlarına devam edelim. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ki galiba benim bir tane dalım geliyor. Daha çok minicik, belli bile değil. Onun için emin olmadan da sizlere videosunu çekmiyorum ama e, içeride hatta çocuklarımın odasında bir tane orkidem galiba dal veriyor. Yani şu an onun heyecanı bile beni ne kadar mutlu etti anlatamam sizlere. Çok ciddi söylüyorum. Bir belli olsun da yani şu an tam emin değilim. Oradan bir video çektiğimde size mutlaka göstereceğim. Birkaç güne de belli olur inşallah diye düşünüyorum ki inşallah daldır. Hani şimdilik çok minik olduğu için de göstermiyorum ama birkaç gün sonra inşallah dal haberini veririm diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için de hepinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Şimdi ben şu tabağımı dökeceğim, yıkayacağım. Bu ikisinin tabağına yeniden bir salatalık dilimleri koyup bu orkidelere de burada e, birkaç gün bakacağım bakalım. Böcek falan gelecek mi gidecek mi? Olursa da tekrar ben sizlere çekip bunları gösteririm zaten. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Keyifli seyirler.